Arkadaşlar bir e, hazır dizdiğimiz takım var. Yaklaşınca göreceğiz inşallah. Ben elime cetveli hazırladım. Bir tane de kağıt hazırladım kenara. E, size aralık mesafe ve bir iki ince detay göstermek istiyorum. Ola ki e, faydalanan olur. Mutlaka faydalanan olur da e, bu işin biraz üst versiyonu olacak. Bir odaklanalım. Burada bir e, göstermek istediğimiz bir mevzuat var. Arkadaşlar e, burasını e, kamışa bağladığımız klips yaka, diğer tarafını da e, kurşun yaka olarak kabul ediyoruz. Bazı arkadaşların yaptığı hatalar var. Bakın burada e, ben otuz santimde ilk iğneyi koymuşum. Böyle otuz santim ilk iğneyi koymuşum. Her zaman diyorum otuz bir santim pozisyonunda açık mesafeniz olsun. Ben burada yaz takımlarını bakın otuz dört santim diyorum. Kendim otuz dokuz kırk santim yapıyorum. Demeyin ki iğnemiz eksik olur diye. İğne eksik olmaz arkadaşlar. Bakın buradan yine otuz bir santim ölçüyoruz. İşaretten işarete yaz takımlarını yine otuz dokuz santime tekabül ediyor. İki şema konumunda, iki tane kılavuz konumunda işaretimiz var. Burada baş tarafa gelelim. Bir ayrıntı paylaşmak istiyorum. Birinci klips yakaya iğneyi eğer yakına koyarsanız, kamışı rüzgarlı havalarda diktiğinizde bu birinci iğne sizin beden misinenize sık sık takılma yapacaktır. Tam atış esnasında gerisin geriye dönüp maşayı kapatıp yeniden gidip bu iğneyi kurtarmanın peşine düşeceksiniz. Ve birçok arkadaşımız da bu arızayla karşılaşıyordur zaten. Burada yirmi beş otuz santimden başlarsanız bu başladığınız uzaklık mesafesi size o eğlenti pozisyonunda, çalışma pozisyonunda kar yapar. Bunun yanı sıra bakın iki tane iğneyi aynı anda göstermek istiyorum. Bir tanesi on dört on beş santim uzunlukta, bedeni bakın burada böyle şu uzunluk. Burada on iki on üç santime düşürmüşüm, on bir santime düşürmüşüm yerine göre. Burası iki santim daha kısa olması bir şey ifade etmez. Daha fazla takılmasına engel olur. Kar yaparsınız, zarar ettirmez size. Bir başka ayrıntı paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Burada. Kurşun yakamız burada. Kurşun yaka buradayken en alt iğneye on beş santim net konumlarına gelecek şekilde e, şuradan defterimi alayım. Özür dilerim. Bakın böyle bir efeli efeli bir e, malzeme kullanırsanız, bakın burada daha biraz daha kısadır. Benim, benim takımlarım hep uzundur. Burada otuz otuz iki santimlik, otuz otuz iki milimlik bir çapari görüyorsunuz. Floşlarını odaklıyoruz inşallah. Burada bakın cetvel de elimde, hemen burada hemen gösterelim. Şöyle bakın dört santim gelir arkadaşlar. dört santim pozisyonunda olan bir e, çapariyi kolay bere yediremezsiniz. Fakat yedirmek için bunu bağlamayın. Bu özelliği ben size anlatmak için buraya bağladım ve genelde böyle kullanırım. En alt iğne irileri seçer. Size selam verdirir. Eğer uzun terek bağlayan arkadaşlara bunu özellikle tavsiye ediyorum. Uzun terekli bir e, çapari bağlarlarsa aşağıda gezinen irileri alırlar. Burada bir başka ayrıntı çok e, tevafuk olmuş. Bunu buraya bağlamışım. Arkadaşlar bu tip, bakın bu tip özellikle gösteriyorum. E, klipsleri kullanmayalım. Bakın köşeli klips merkezden şaşmış vaziyette sizin takımınızı çeker. Asla bu tip olanları kullanmayalım. Burası yuvarlak olan klipsleri tercih edelim. Bakın burada biz bunu ayrı bir aparat olarak kullanıyoruz. Yuvarlak olan klipsler çekiş esnasında her zaman için merkezden çeker. Eğer bunu takımınızın e, klipsi olarak ana bedene bağlar da kullanmaya kalkarsanız merkezden kaçık olarak çekersiniz. Arkadaşlar bundan sonraki videolarımızda inşallah düşündüğüm sizin oltanızın e, tırpan vaziyette şey yaptığınız, yani belden çektiğiniz tırpan dediğimiz sistemde çaparinin yanlışlığını anlatacağım. Bunu da e, akademik diyorlar ya, akademik, işte o akademik olması açısından bilgisayarda açılarıyla size göstereceğim. Sonra size bunu tarif edeceğim inşallah. Buradan da faydalanacağınızı düşünüyorum. Burada bir de Cemal ustamızın e, malzemelerini sunalım. Her renk var, her çeşit var. E, malzemenin bini bir para dediğimiz e, buraya harici olanlarını koymuş, elinin altında leblebi gibi kullanıyor. İyi günler olsun arkadaşlar.